Yaprak, bak dün söylediklerinde haklıydın. Ya ben seni kaybetmek pahasına iddiaya girmemeliydim. Büyük bir hata yaptım yani.
Ah, al sana iddia.
Vay. doksan üç. Tebrik ederim. Bu durumda iddiayı kazandın. Senden özür dilerim.
Özrü benden değil. Yapraktan dileyeceksin.
Anlamadım.
Yaprağı içinde prenses var deyip duruyorsun ya. İşte sen ve senin gibilerin anlamadığı şey de bu zaten. Onun prenses olması için topuklu ayakkabı mı giymesi gerekiyor? Bez ayakkabı giyip küfredince kimseye layık olamıyor mu? Senin aşkın umurunda değil. Ama yaptıkların Yaprak'ın kendisine olan saygısını azaltmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Bu yüzden de özrü benden değil. Yapraktan dileyeceksin.
Yaprak, bak tavırlarım kendine olan güvenini zedeliyorsa ben özür dilerim.
Ali kuşum oley, Ali kuşum oley, Ali kuşum oley. Ben o kapak sesi tüm okuldan duyuldu zannediyorum ya. Dışarıda eko yaptı o derece.
Bak Ali var ya, bir dahaki sınav kağıdına benim adımı yazman lazım. Anca öyle affederim seni. Yoksa seni de süsler, Merve yüzünden hapse düşmüş Gökhan'a teslim ederim.
Gökkuş ne oldu?
Merve beni terk etti. Hadi be.
Onu kıskançlıklarına boğuyormuş. Hadi eve gidelim, biraz rahatlarsın.
Kanka gidelim bence de, ben de çok sıkıştım. Yeminle altıma işeyeceğim şu an.
İyi be.
Ya çekiştirip durmasana ya.
Bade değil mi lan o?
Tamam kızım gel sen de. Kasma beni.
Ha, Bade.
Siz bir gelsenize. Bir sorun mu var?
Yok birader. Gördüğünüz üzere sevgilimizle konuşuyoruz. Değil mi sevgilim?
Ya ne sevgilisi ya? Biz artık sevgili değiliz. Sen neyi zorluyorsun?
Bak, birader. Belli kızın gönlü yok.
Oğlum yanında kız var diye artistlik yapıp durma. Kaşınma. Yürü lan. Sen de yürü.
İyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Bak eve götürebiliriz seni, ister misin?
Yok ben kendim giderim.
Kanka ben daha fazla tutamayacağım galiba, işeyeceğim.
Hadi biz de eve gidelim.
Gidelim.
Sevim abla saygılar.
Mehmet abi.